Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün sizlerle Amerika'dan alışveriş yapmak üzerine konuşacağız ve kendim de yapmış olduğum alışverişte bir hizmeti kullandım. Bu hizmet üzerine konuşalım istiyorum çünkü pek çok kişi için faydalı olacaktır. Faydalı olacağından da hatta eminim. Bu konuya geçeceğiz fakat öncelikle umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. En ama en önemlisi bu. Öyleyse asıl konuya da geçiş yapalım. Şimdi Amerika'dan bir alışveriş yaptım. Bu alışverişte ise bir hizmetten yararlandım. Hizmetten de oldukça memnun kaldım ve sağladığı belli başlı avantajlar var. Bunun pek çok kişi için faydalı olacağını düşünüyorum. Böylece bunu sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi ilk önce durumdan size ve ne yaşadığımdan bahsedeyim. Amerika'dan şu klavyeyi ve aynı zamanda ise şu lensin üzerindeki filtreleri satın aldım. Bunları satın alırken de Amerikapostam hizmetinden yararlandım. Daha önce bu hizmeti kullanmamıştım ve duymamıştım. Fakat deneyimledikten sonra ve sağladığı avantajları öğrenince de oldukça memnun kaldım. Doğal olarak da tüm bunları sizlerle paylaşacağım, sürecin bütün aşamasını. Öyleyse hemen de konuya girelim. Bazen öyle durumlar oluyor ki yurt dışından alışveriş yapma ihtiyacı duyabiliyoruz. Bazen zorunluluktan oluyor, bazen de tercihe bağlı olarak olabiliyor. Mesela benim senaryom üzerinde konuşayım. Kendi sipariş aşamalarımdan da size bahsedeceğim. Mesela şu filtreye benim ihtiyacım vardı ve bu ürün Türkiye'de yok. Türkiye'de olanlar da bunu paket halinde değil ayrı ayrı satıyorlar ve oldukça ama oldukça pahalı. Doğal olarak da mesela ben bunu yirmi yedi dolara satın aldım. Türkiye'de ise tanesini yüz liraya satıyorlar ve bu onlu bir set. Yani aradaki farkı düşünün. yirmi yedi doları şu an çevirdiğimiz zaman hemen şurada hızlı bir şekilde de çevireyim. iki yüz T L'ymiş. Yani normalde ben bunu Türkiye'den alsam sekiz yüz liraya alacaktım ki hepsini bulmam bu arada mümkün değil. Fakat yurt dışından özel bir ürün olduğu için bunu bulabildim. Ve dediğim gibi hem daha ekonomik hem de ürünü bulabildim, yani en önemlisi. Yurt dışından ucuza getirip çok daha pahalı fiyatları satıyorlar. Doğal olarak bazen yurt dışından alışveriş yapmak güzel araştırırsanız daha ekonomik olabiliyor. Yani şöyle şeyler olabiliyor. Bir ürüne ihtiyacınız var ve ürün Türkiye'de yok. Ya da bir ürün toplu bir şekilde aldığınız zaman yurt dışında daha ekonomik olabilir. Amerika'da daha ekonomik bir şekilde olabilir. Doğal olarak da bir şekilde yurt dışından ürün satın alma ihtiyacı duyuyoruz. Fakat burada hem gümrük işlemleri bizi biraz çekindiriyor, hem takipsiz bir şekilde mi gelecek kargo, problem olabilir mi, ne kadar hızlı olacak süreç gibi arada bir bilinmezlik var ve bu da pek çok kişiyi, ben de dahil, düşündürüyor. Fakat burada Amerikapostam gibi hizmetleri kullanırsanız hem daha hızlı hem daha güvenli hem de kimi durumlarda daha ekonomik bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. İşte ben de bu Amerikapostam hizmetini kullandım ve oldukça memnun kaldım. Bu yüzden de karşınızdayım. Şimdi kafamızı karıştırmaya hiç gerek yok. Aslında verdikleri hizmet inanılmaz derecede basit ve hiç yurt dışından alışveriş yapmayan bir kişi bile konuyu anlayacak. İlk önce şunu bir hemen söyleyeyim. Amerika Postam hizmeti ücretsiz bir hizmet. Siz hatta siteyi de size göstereyim. Şuradan hızlı bir şekilde giriş yapayım. Gördüğünüz gibi amerikapostam nokta com'a giriş yaptığınız zaman ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz ve burada iki farklı yöntem ile beraber de alışveriş yapabiliyorsunuz. Bunlardan ilki kendiniz satın alma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. İkincisi ise benim yerime satın al işlemi. Peki bunlar nedir? Nasıl bu hizmetten yararlanacağız? Hepsinden bahsedeceğim. Fakat öncelikle olayın mantığını size anlatayım. Çok daha net bir şekilde böylece anlayacaksınız. Hiçbir yurt dışından alışveriş yapmayan biri ya da benim gibi bu hizmeti daha önce kullanmayan biri bile olayın mantığını çok kolay bir şekilde kavrayacaktır. Şöyle ki ilk önce bir ücretsiz bir şekilde Amerika Postam hizmetine kaydoluyoruz ve Amerika Postam bize aslında Amerika'da bir adres veriyor. Bildiğimiz gerçek bir adres ve bu adres ile beraber de biz ürünlerimizi Türkiye'ye değil bize vermiş oldukları adrese gönderiyoruz. Böylece bu ürünler Amerika'daki bizim adresimize ulaştığı zaman Amerika Postam'ın bize vermiş olduğu adrese onlar bize diyorlar ki senin ürünlerin bize geldi. Bu ürünler bizde, fotoğraflarını gönderiyorlar bu arada, ağırlıklarını vesaire detaylar mevcut. Ardından bu ürünü gönderelim mi? Bu ürün biraz daha kalsın mı? otuz gün bekleme süreleri mevcut kendi adreslerinde. Ardından da bu ürünler ulaştıktan sonra siz gönder dediğiniz zaman onlara kargo ücretini ve aynı zamanda vergi ücretleri orada yansıyor. Her şey şeffaf bir şekilde ve aynı zamanda tüm kargo ücretlerini de onlar belirlemiyor. Yasal olarak işte ne kadar büyüklükte bir kargoysa o ücretleri ödüyorsunuz, yani olması gerekeni. Ardından da onlar o ürünü sizin Türkiye'deki adresinize gönderiyor. Süreç bu. Peki ben kendime almak varken neden Amerika Postam gibi bir hizmeti kullanayım diye pek çok kişi düşünebilir. Hiç duymadan önce ben de düşünmüştüm. Fakat sonradan sağladıkları avantajları düşününce bana mantıklı geldi. Amerika Postam hizmetinden yararlandığınız zaman şöyle bir avantajınız var. Ürünü onlar gönderdiği için bir kere takipsiz ürün gelme gibi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Yani örneğin siz bir AliExpress'ten sipariş verdiniz diyelim ya da Amazon'dan bir yerden, ürünler bazen takipsiz bir şekilde geliyor ve size hiç ulaşmayabiliyor ya da kapının önüne bırakıyor gidiyorlar. Doğal olarak da ürününüz kaybolabiliyor, kargonuz kaybolabiliyor. Bu tarz problemlerle karşılaşmamak için Amerika Postam hizmeti oldukça mantıklı çünkü U P S ile beraber doğrudan imzalı bir şekilde size ulaşıyor. Yani bu tarz problemler yaşamıyorsunuz. İkinci artısı ise, bu benim oldukça sevdiğim bir artı, o da paket birleştirme özelliği. Yani siz örneğin AliExpress'ten on tane ürün söylediniz. Küçük küçük bir sürü ürün ya da Amerika'dan farklı farklı ürünler aldınız diyelim. Her biri için ayrı ayrı kargo ücreti ödemeniz gerekiyor. Fakat Amerika Postam'da paket birleştirme özelliği var. Yani siz onlara örneğin beş tane ürün söylediniz. Bu beş ürün geldi. Doğrudan size zaten fotoğraflar geliyor, bilgiler geliyor. Ben bu ürünleri birleştirmenizi istiyorum diye bir talep gönderiyorsunuz. Ben de bu klavyeyi ve söylemiş olduğum şu üstteki filtreyi satın alırken aynı işlemi yaptım. Dedim ki bu paketlerin birleştirilmesini rica ediyorum. Böylece iki ürün için ayrı ayrı kargo ücreti ödemek yerine sadece bir tane ürün için kargo ücreti ödemiş oldum. Ve bunu siz daha fazla üründe de yapabilirsiniz. Biraz önce söylemiş olduğum senaryodaki gibi siz farklı farklı bir sürü ürün için ayrı kargolar ödemek yerine hepsini birleştirirsiniz. Bu arada fiziksel olarak birleştirmeye uygun olan ürünler olması lazım tabii ki. Ve ardından ürünleri doğrudan tek bir ücretle ödeyebilirsiniz. Bu mükemmel. Bu arada paketleme konusunda şundan da bahsetmek istiyorum. Benim almış olduğum klavyenin filtre ile birleştiriminde bir paket kullanmışlar ve paketin de şurada görüyorsunuz zaten hemen hemen klavye ile aynı büyüklükte. Yani paketleme işlemini çok güzel bir şekilde yapmışlar ve aynı zamanda paketleme işlemini güzel yapmaya ek olarak ise ürünün çok daha üstünde bir kutuya koymamışlar. Yani böylece kargo ücreti de doğru orantılı olarak artmadan en makul olabilecek bir şekilde bu klavyenin kutusunda, zaten yan yana da kutuları şu anda görüyorsunuz, farklı bir kutuya birleştirme işlemini yapmışlar. Bu da çok güzel bir avantaj. Yani buna dikkat ediyorlar. Doğal olarak da paket birleştirmeden oldukça memnun kaldım. Hem paketleme güzel, hem güvenli, hem de makul ölçülerle paket büyütme işlemini yapıyorlar. Burada özel bir talep girerseniz de daha küçük bir kutuya koyma işlemi gibi onlar da o ürün için en uygun neyse o şekilde yapacaklardır. Bu arada bazı durumlarda şunu da yapabilirsiniz. Mesela bir ürün gelecek, ürün daha da dayanıklı olsun istiyorsunuz. Kargoda problem olmasın. Ben daha büyük, güvenli bir şekilde bana ulaşsın. O fazla kargo ücretini vermeye razıyım diyorsunuz. Bu durumlarda paketi daha da sağlam yapın diye ekstradan da kendilerine talep oluşturabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj. Ve paket birleştirme talebini oluşturduktan sonra da doğrudan bir gün içerisinde paketleri birleştirdiler. Ve ben bu ürünleri Türkiye'ye gönderin dediğim zaman da U P S ile beraber de ürünler bana ulaştı. Problemsiz bir şekilde kutu açılımını yaptık. Önümüzdeki süreçte bu klavyenin incelemesi de gelebilir. Türkiye'de olmayan bir ürün bu arada. Belki aranızda bu ürünü tanıyanlar da şöyle göstereyim vardır. Bu arada bu olayın şöyle güzel bir avantajı da var.
Ürünler henüz daha size ulaşmadan fotoğrafları size ulaştığı için bir problem olduğu zaman daha Türkiye'ye gelmeden iade işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ya da bir problem olduğu zaman bunu daha hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Bu da güzel avantajlardan birisi. Eğer ki özel olarak talep ederseniz de sağın solunun fotoğraflarını, sanırım bir T L gibi sembolik bir ücreti vardı ya da bir dolar, tam hatırlamıyorum. Doğrudan onlar da ekstradan fotoğraf gönderebiliyorlar. Bu da oldukça güzel. Mesela bir koleksiyon ürünü aldınız ve ürün doğru mu? Yani daha Türkiye'ye gelmeden bunu görmek istiyorsunuz ya da kutusunda bir problem var mı vesaire, genelde olmuyor zaten. Doğrudan onların fotoğrafını size gönderiyorlar. Bunlar güzel artılar. Bu arada kargo ücretleri ödemesi kısmını da siz Amerika Postam üzerinden yapıyorsunuz. Orada zaten siteye giriş yaptığınız zaman ücretler karşınıza çıkacaktır. Aynı zamanda ise Türkiye'ye ürün gönderimi yapmayan firmalardan da Amerika Postam aracılığı ile alışveriş yapabilirsiniz. Bu da oldukça önemli avantajlarından birisi. Amerikapostam nokta com'a giriş yaptığımız zaman şöyle bir sayfa bizi karşılıyor ve sayfa içerisinde gördüğünüz gibi çeşitli çalışılan markalar ve genel bilgiler mevcut. Ortadaki ücretsiz kayıt ola basarak kayıt olabilirsiniz Amerika Posta'ya. Ben şu anda kaydolmayacağım ve üst tarafta WhatsApp destek hattı, ana sayfa, nasıl çalışır, benim için satın al, ücretler ve yardım gibi çeşitli bölümler var. Burada çok merak ettiğiniz şeyler varsa sık kullanılan, sıkça sorulan soruları da buradan görebilirsiniz. Şimdi biz burada kendi sayfamıza girelim. Bunun için sağ taraftaki bölüme tıkladım ve aslında bütün işlemlerimizi yapacağımız bölüm de burası. Amerika adresim bizim siparişler için oluşturduğumuz, daha doğrusu Amerika Postamın bizim için oluşturduğu posta adresi. Burada bilgileriniz olacaktır. Bir sipariş geldiği zaman, daha doğrusu sipariş vereceğiniz zaman bu adrese söylüyorsunuz. Posta kutusu ise vermiş olduğunuz siparişler Amerika adresinize ulaştığı zaman burada gözüküyor. Ve gördüğünüz gibi benim iki tane paketim şu anda ulaştı. O iki paketin bilgilerini de burada görüyoruz. İstersen bunların ikisini de seçerek mesela işlem yapabilirim. Benim için satın al kısmında ise buraya bir almak istediğiniz ürünün web sitesini, linkini ekleyerek sipariş verebiliyorsunuz. Yine ürün adını da aynı şekilde ya da burada adet, renk gibi çeşitli detayları da yazabilirsiniz. Böylece Amerika Postam sizin adınıza sipariş verdiği zaman bir yanlışlık olmaması için güzel bir detay. Gönderilerim, siz buradan ülkenize Amerika Postam'dan kendinize gönderileri gönderdiğiniz zaman takibini buradan gerçekleştireceğiniz bölüm, gerçekleştirdiğiniz ödemeler, kredi kartı bilgileri, adres bilgiler, adres bilgileriniz ve tabii ki fatura bilgileriniz ve genel bilgileriniz de burada mevcut. Burada elbette Amerika'dan alışveriş olduğu için onların standartlarına göre kargo ücretleri mevcut. Bu L B S kafanızı karıştırmasın, Amerika olduğu için inç cinsinden, yani inç ve L B S cinsinden ölçüler yapılıyor. Ağırlık olarak bu arada L B S burada geçerli. Buna da değinmiş olayım. Örneğin satın almayı düşündüğünüz bir ürün var. Bu ürünün Siteye doğrudan giriş yaparak en boy değerlerini girin. Hani ben bir ürünü satın aldığım zaman mesela lens bunun genişliği, kutusu ne büyüklükte olur tahmin edebiliyorum. Siz de bu şekilde bilgilere girerek en azından üç aşağı beş yukarı kargo ücretlerini doğru bir şekilde satın almadan da tahmin edebilirsiniz. Buna göre de birden fazla ürün aldığım zaman şöyle birleştirilirse şöyle bir fiyat çıkar, o zaman mantıklı diye adım atılabilir. Şimdi şöyle bir şey de var. Benim için satın al hizmeti. Bu da Amerika postamı ayıran hizmetlerden birisi. Burada da şöyle bir senaryo var. Mesela siz yurt dışından bir ürün alacaksınız ve bu ürün Türkiye'de yok. Mecbursunuz yurt dışından almaya. Fakat şöyle bir problem var diyelim. Kredi kartını kabul etmiyor. Yani Türk ödemelerini, Türk kredi kartlarını kabul etmiyor. Ya da şöyle bir senaryo olabilir. Sadece PayPal ile ödeme yapabiliyorsunuz. PayPal ülkemizde olmadığı için de alamıyorsunuz. Diyelim ki böyle bir senaryo ile karşılaştınız. Bu durumda benim için satın al hizmetinden yararlanabilirsiniz. Siz bir ürün alacağınız zaman, hatta hemen size göstereyim. Benim için satın ala giriyorsunuz. Yeni sipariş oluştur diyorsunuz. Burada satın almak istediğiniz ürünün adını yazıyorsunuz. Ürünün hangi sitedeyse, mesela Amazon'da diyelim. Örnek olması açısından Amazon'dan bir ürün alacaksınız. Bu ürünün linkini kopyala diyerek doğrudan web sitesine yapıştırıyorsunuz. Ürünün ismini tişört vesaire olarak girebilirsiniz. Adetini gireceksiniz. Ardından özel olarak hani bir renk, beden vesaire spesifik bilgileri buraya girerek kaydet diyorsunuz. Ve kaydet dediğiniz zaman ilk adım başlamış oluyor. Bu noktadan sonra Amerika Postam sizin yerinize bu ürünü satın alıyor ve Amerika Postam adresine getirtiyor. Böylece söylemiş olduğum durumlardaki, yani Türk ödemelerini kabul etmeme, PayPal'la ödeme gibi durumlarda benim için satın al hizmetinden yararlanarak satın alma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Böylece bir problemi de çözmüş oluyorsunuz. Fakat şunu söyleyeyim, kayıt ücretsiz. Buna ek olarak işte bu ilk fotoğraf gönderme vesaire tamamen ücretsiz ve satın alma işlemi, bu arada Amerika Postam adresini size vermeleri de tamamen ücretsiz. Fakat benim yerime satın al dediğiniz zaman yüzde onluk bir komisyon ekliyorlar. Bunu da söylemiş olayım. Yani ürününüz üzerinden, ürün fiyatına göre de doğal olarak ücretlendirme değişiyor. Böylece bu tarz durumlarda da benim için satın al hizmetini kullanarak ürünleri satın alabilirsiniz. Bunlar çok güzel artılar. Amerika Postam'ın linkini de aşağıya koyacağım. Girip bakabilirsiniz. Zaten oldukça kullanımı kolay bir site. Oldukça basit bir arayüzü var. Problemsiz bir şekilde siteyi kullanabiliyorsunuz. Sanıyorum önümüzdeki süreçte bir uygulaması da çıkacak. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum.
Yurt dışından her ürünü satın almıyorsun, alamıyorsunuz. Burada fotoğraf makinesi alabilir miyim diyenler olacaktır ya da lens vesaire. Bunları alabiliyorsunuz ama Türkiye'deki gümrük yasasına uygun olacak şekilde ürünler gelebiliyor. Doğal olarak cep telefonları gelemiyor. Zaten gümrük listesine bakacak olursanız yasaklı ürünleri de görebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Spesifik özel sorularınızı da bence hem yoruma belirtin. Ben de dönüş yapmaya çalışırım ama Amerika Postama'da sormanızda bence fayda var. Bu arada sevdiğim yanlarından birisi de şu oldu. Normalde yurt dışından mesela ben şu klavyeyi kendim satın almış olsaydım paket birleştirme vesaire gibi avantajları kenara koyalım. Bu ürünün gümrük süreciyle kendim uğraşacaktım. Yani bu ürün nereden aldım, tekrar gümrüğe gönder, gümrükte ekstra bekleyecek bu ürünler ne kadar sürede Türkiye'ye ulaşır, gümrükte ne kadar kalır, bunlar çok şüpheli ya da takipsiz bir şekilde bu ürün bana ulaşır mı? Bunlar birazcık bilinmez. İşte bu tarz güven bazlı problemleri ortadan kaldırıyor ve gümrük işlemlerini de bu arada siz yapmıyorsunuz. Amerika Postam kendisi bunu yapıyor. Çok detaylı sorularınız varsa onlara da yazarsanız zaten dönüş yapacaklardır. Bana hızlı bir şekilde dönüş yaptılar ve doğal olarak ben gümrükle uğraşmıyorum. Satın almış olduğunuz her üründe bu arada yüzde on sekiz K D V'yi ödemeniz gerekiyor. Bu K D V'den muaf olma gibi bir durum mevcut değil. Sadece onlar sizin yerinize ödemiş oluyor. Önden alıyorlar bu ödemeyi ve aynı zamanda kargo ücretini de ödeyerek problemsiz bir şekilde, kafanız rahat bir şekilde alışveriş yapma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben oldukça memnun kaldım. Böylece bugün sizlerle Amerika'dan alışveriş yapmak üzerine konuştuk. Ben Amerika Postam sitesini kullandım. Güvenli, problemsiz bir şekilde alışverişi gerçekleştirdim. Söylemiş olduğum senaryolardaki gibi bir kullanıma ihtiyacınız varsa bakmanızı tavsiye ederim. Birden fazla ürünün paketini birleştirmek ya da benim yerime satın al gibi durumlarda güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Yüksek ihtimalle önümüzdeki süreçte birkaç defa daha kullanacağım. Bunları da sizlerle ekstradan paylaşırım. Çünkü bazen dediğim gibi Türkiye'de olmayan ürünler olabiliyor. Bunları daha ekonomik bir şekilde ya da çözebiliyorsunuz yurt dışından, Amerika'dan. Doğal olarak böyle bir ihtiyacınız varsa işinize yarayacaktır. Bakmanızı tavsiye ederim. Umarım ki unuttuğum ya da atladığım bir şeyler yoktur. Sorularınızı mutlaka bekliyorum. Umarım ki sizler için faydalı olmuştur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.